AFAD şu anda
Asrın felaketinde büyük hasar alan Malatya'da yaralar sarılmaya devam edilirken Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde gerçekleştirilen yerel düzey saha tatbikatı ve hastane afet planı tatbikatı altı Şubat'ı bir kez daha hafızalara getirdi.
Malatya Büyükşehir Belediyesi'ne ait itfaiye aracımız üçüncü kat klima dairesine ulaşmıştır. Sepette kırmızı hastayı indirmek.
Tatbikatta işlenen senaryoya göre Hazar Sincik fay hattında on beş Kasım saat on dörtte meydana gelen yedi nokta dört büyüklüğündeki deprem çevre illerden de hissedildi. Depremde depoda bulunan rafların üzerine düşmesi sonucu bir, elektrik panolarında yangın çıkması sonucuysa iki teknik personelin ağır yaralandığı bildirildi.
Şimdi merdivenle inen, yüksek katlı merdivenle inen hastayı kırmızı hastayı bu çadırda oradan da ambulanslarla başka hastanelere sevk etmiş.
Üç personel AFAD, itfaiye ve UMKE ekiplerince kurtarılarak sedyeyle hastane bahçesinde oluşturulan alanda görevli sağlık personellerine teslim edildi. Sağlık ekipleri gelen yaralılara müdahalede bulundu. Tatbikatta hastane bahçesinde oluşturulan Sahra Hastanesi'nde ambulansla ve ayaktan gelen hastalar tedaviye alındı. Sağlık personelinin gerçek gibi çalışıp koşturduğu tatbikat başarıyla tamamlandı. Tatbikatta AFAD, Malatya Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı, UMKE, ikinci Ordu, Kızılay, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü, Tarım ve Orman İl Müdürlüğü ve Kızılay'a bağlı ekipler görev aldı. Sağlık Hizmetleri Başkanı Hasan Gökçe tatbikat sonrası açıklamalarda bulundu.
Malatya Büyükşehir Belediyesi'ne ait itfaiye aracımız.
Bugün burada T A M kapsamında, Türkiye Afet Müdahale Programı kapsamında bir tatbikat gerçekleştirdik. Bu tatbikatımızın esas amacı herhangi bir afet ve acil müdahale durumunda neler yapabileceğimizi, nasıl daha iyi müdahale edebileceğimizi öğrenmekti aslında. altı Şubat depreminde gördük ki afetin ne zaman, nerede olabileceği önceden öngörülemiyor, kestirilemiyor. Bunun için her zaman yedi gün yirmi dört saat böyle bir acil duruma, afete karşı hazırlıklı olmamız gerekiyor. E, vatandaşlarımızın bizlerin hasar görmemesi için, e, yaralanmanın mümkün olduğunca önüne geçmek için, oluşabilecek hasarları en aza indirgemek için ve daha iyi, daha kaliteli hizmet sunabilmek için bu tarz tatbikatların e, öncesinde yapılması gerekiyor ki bunu maalesef asrın felaketinde de e, tecrübe etmiş olduk. Çok şükür öncesinde yaptığımız eğitimlerle, tatbikatlarla e, herhangi bir olumsuzluğa sebebiyet vermedik. Bundan sonraki süreçte de elimizden geleni yapacağız. Artık bu konuda daha tecrübeli, daha bilinçliyiz. Donanımlarımız daha fazla. E, temennimiz tekrar böyle bir afetle karşılaşmamak.